Hepinize, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Malatyaspor maçının değerlendirmesini yapacağız. Fenerbahçe'de neler sorun vardı? Bunlardan başlayacağız. İlk öncelikle kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ee, önceki videomuzu izlediyseniz eğer e, yaptığımız tercihlerin ilk on birin hepsinin tamamen tuttuğunu söyleyebiliriz. Ee, takipte kalmayı unutmayın. Şöyle bir açarsak kameramız. Ee, ilk on birimiz böyleydi. Altay, Gökhan, Sadık, Tisserand, Caner, Gustavo, Ozan, Mert Hakan, Ferdi, Pelkas, Cisse. Ee, Kaptan Gökhan, bunu da söyleyelim. Bu ilk on birde neler hataydı diyelim ilk başta. Ee, aslında hata demek yanlış olur. İlk on bir normal bakıldığında e, doğruymuş gibi görünüyor. Ama e, birazcık daha içine girersek ilk on birden ziyade tam sistemin oturulmaması Erol Bulut'un bir hatasıydı. E, giren çıkan oyuncular, yani sezon başından beri Erol Bulut bunu bir türlü oturtturamadı. Genelde oyun tarzı Caner alıp ortaya açacak, hatta şişirecek diyelim. Oradan dönen topmuş, oradan şeymiş falan, anca öyle ilerliyor. Zaten burada e, normalde burada Perotti ve burada Sosa e, yokluğu belli ediyor. Çünkü Perotti ile Sosa aynı anda oynamamalı. Ama hem Perotti'siz hem Sosa'sız da olmaz. İkisinden birisinin illaki oynaması gerekiyor ki yaratıcı bir oyuncun olsun. Mert Hakan yaratıcı bir oyuncu değil. Gustavo değil. Ozan değil. Ee, sen Pelkas geliyorsun. Pelkas normalde. Şurada L harfini eksik unutmuşuz. Artık yapacak bir şey yok. Pel-, Pelkas şurada oynaması gerekirken sen sezon boyunca burada oynatıyorsun. Bu bir hatadır yani. Benim düşünceme göre Mert Hakan hala takıma uyum sağlayamadı ve tam bir şekilde fi-, gerek fiziksel olsun gerek kondisyon olsun Mert Hakan burada oyna, oynanmaması gerektiğini düşünüyorum. Daha çok hazırlanıp gelmesi gerekiyor. Mert Hakan'ı kazanacağız diye de yani bazı sorunlar yaşanıyor yani. Bana göre burada Mert, burada Pelkas oynaması gerekiyor. Burada da herhangi bir kanat, mesela Enner Valencia sorunu vardı. E, Mame Thiam oynasın burada da. Yani Mame Thiam oynasın. Burada emin olun ki Pelkas çok daha iyi oynayacaktır. E, burada da Mame Thiam iyi oynayacaktır.
Cisse olayına zaten hiç girmiyorum. Adam on tane pas attıysa iki tanesi hatalıydı. Yani bu çok ağır bir durumdur. Zaten ileride bir iş yapamıyorsun. Ferdi çok iyiydi. Yani Ferdi kendisini belli ediyordu. Ee, yani kesinlikle yani. Bu olmazsa ol şey yani oyunda Ferdi şey Ferdi olduğunda bir hareketlilik oluyor en azından. Adam bir şeyler yapıyor. Önceki maçta şimdi söyleyelim, Denizli Spor maçında Altay kurtardı. Beşiktaş maçında da Ozan tek ayakta kaldı maçta. Yalan mı? E bu maçta hiçbiri dayanamadı. Yani Erol Bulut'un bazı sorunları görmesini gerekiyor. Cisse, Cisse geliyor on pas atıyor, iki tanesi gidiyor. Tamam, Samat da sakat, Cisse'ye bir şey diyemiyorum. E, onu oynatmak zorunda kalıyorsun. Yani aslında Mehmet Yan da oynay- orada oynayabilir ama bilemiyorum. Zaten bu maçta Tisserand. Yani offside'ı bozuyorsun. Hani o penaltıyı yaptıran penaltıyı amatör takımlarda bile yapmıyorlar. Ya tamam biraz sert konuşuyorum ama yani bunlar doğru. Tisserand çok kaliteli bir oyuncudur. Kumaşı iyidir ama Tisserand orada o hatayı yapmaması gerekiyordu. E, Sadık yani yeterli değil. Ya Tisserand nasıl olur biliyor musunuz? Tisserand pasör bir stoper. Onun yanına tam böyle uygun bir stoper. Mesela uygun bir stoper derken yani mesela Chiellini gibi. O tarzda mesela Bonucci'den ziyade ki tabi Bonucci de gelse efsane olur ama hani demek istediğim tarz böyle Chiellini gibi tarz yani. Sert, Merih Demiral gibi veya Luyindama. Evet, ligimizden Luyindama. Burada Marka oynuyor, burada Luyindama oynuyor. İyi bir ikili sağlanıyor. Fenerbahçe'de bu yok işte. Tisserand var. Yanına da böyle aynen Luyindama gibi bir adam lazım. Yani Tisserand'ın o yaptığı hatalar yani tamam bir tanesine tamam falan da hani o yaptığı penaltı yani denilecek bir şey yok yani. Gökhan yani ben Gökhan'ın maçta kesinlikle kırmızı yiyeceğini gördüm. Tamam sinirlenmiş olabilir. Doğru, her oyuncu sinirlenir de. Yani kırmızı yememek için yani yapacak bir şey yok. Yani kırmızı yemek için elinden geleni yaptı diyebiliriz yani. Arkadaşlar kusura bakmayın, belki biraz sert konuşuyorum ama bunların bazılarını görmek lazım. Gökhan gerçekten çok sinirliydi maçta. Ee, sonra Pelkas maç sonrası sinirlendi, ben çıkıyorum dedi. Yani çıktıktan sonra sinirlendi. Erol Bulut'a hareketlerde bulundu. Ne oldu? Pelkas çıktı. Novak girdi buraya. Ee, Caner, Caner öne geçti. Novak buraya geldi. Yani Novak beke çekip Caner Ofan e, kanata çekti. Yani Pelkas da bir yandan haklı diyebilir. Çünkü adamı yerinde oynatmıyorsun. Yani Mert Hakan'ın ben hala tam yerinde olduğunu, hani böyle tam kondisyon, fiziksel yeterlilik bakımından tam takıma parça sağladığın, parçanın tam olduğunu düş- düşünemiyorum. Tam takım parçasına oturduğunu düşünmüyorum. Ama Mert Hakan gerçekten kaliteli bir oyuncu. Ben beğeniyorum. Geçen sene Sivasspor'da da iyiydi ama şu an adaptasyonda sağlayamadı. Ee, o, oynamasını görmek isterim ama bu halde değil. Daha iyi duruma gelmesi gerekiyor. Pelkas çok iyi bir oyuncu. Pelkas'ı bu tarafa alıp Kanada Mehmet Thiam, Enner Valencia. Tam Enner Valencia yoktu. Perotti de yoktu. Yani Thiam var. Sinan Gümüş'te başlamayabilirsin, ona kabul. Ama hani bir şeylerle bir şeylerle düzgün bir şekilde pay, başlayabilirsin yani. Pelkas maç sonrası artık isyan etti. Adam çünkü yani sözleşmesinde mi var biz mi bilmiyoruz. Bilmiyorum. Adam altmış yetmişten altmıştan sonra oynayamıyor. yetmişten sonra oynayamıyor. Hani hiç tam bir maç doksan dakika maç çıkardığını görmedik. Yani görmedik. Sonra kim? Sadık çıktı. Gustavo geriye geldi. Sadık'ı gönderip Gustavo'yu aldılar. Ofansif bir oyuncu koymuşlardı. Kim girmişti? Mehmet Yan mı girmişti? Hatırlamıyorum işte sonradan. Sadık'ı çıkarıp Gustavo'yu çektiler. Bu iyi bir hamle olabilir çünkü Gustavo da stoperde bir iş yapabilir yani. Hani hiç yoktan iyidir Gustavo. Ee, Sadık yani Fenerbahçe kalibresinde oyuncu olduğunu düşünmüyorum. O da kaliteli bir oyuncu ama şu an en azından uygun değil. Buraya gelecek kişi ne Lemos ne Sadık. Buraya Serdar gelebilir. O da artık hani ne kadar doldurursa. Fenerbahçe'nin e, transfer döneminde, Ocak ayındaki transfer döneminde stoper dedikoduları geçiyor. Hatta onunla da istiyorsanız bir video yaparım onunla ilgili o dönemler. E, stoper dedikodusu geçiyor. E, e, işte birkaç kişi geçiyor, onu şimdi söylemeyeyim. Yani bilemiyorum artık takım, hani sistem çöktü çünkü sistem yoktu gerçi. Artık hani e, önceki maçlarda Perotti bir maçı kurtardı. O penaltı iki birlik bitmişti maç. E, Karagümrük maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Altay penaltılar kurtarmıştı. E, Denizli maçını da Altay kurtardı. Yani artık yapacak daha ne diyelim. Çünkü bu maçta neden patladı? Sistem olmadığından oyuncularla bir şekilde ilerliyordun. Şimdi oyuncuların da e, yapabileceği bir şey kalmadı. Hani artık şimdi Fenerbahçe şu an çok büyük bir kayıpta bulundu. Bu hafta Galatasaray bay geçti. Onun, o yüzden onun videosunu yapamadık. Galatasaray bay geçti. E, Beşiktaş puan kaybetti. Trabzon da puan kaybetti. E, bu kesinlikle yapılması gereken bir şeydi. Kazanılması gerekiyordu. Bu Galatasaray için çok büyük bir şans oldu. E, yani Fenerbahçe'nin bir an önce kendisini toplaması gerekiyor. Twitter'da falan sürekli Erol Bulut istifa falan diyorlar. Ona girmeyeceğim ben.
Ee, yani artık Erol Hoca'nın bazı sistemleri oturtturması gerektiğini düşünüyorum. Yani buradan Caner gelsin ortayı açsın da o da bu da falan olmuyor. Maç sonrası açıklamada da bulundu. Fenerbahçe'nin sistemi yoksa e, futboldan anlamıyordur falan dediler. Ya bilemiyorum yani. Hani buna bir şey diyemeyeceğim. Yani herkes böyle diyor. Bir şey diyemiyorum Erol Bulut'un açıklamasına. Ama Fenerbahçe'nin bir an önce sistem oturtturması gerektiğini düşünüyorum. Bana göre bir sistem yok. Galatasaray sistemini oturtturdu Fatih Terim'le. Sergen Yalçın'ın da artık belirli bir sistemi var. Ama Fenerbahçe'nin yok. Abdullah Avcı'nın zaten yeni geldi ama Abdullah Avcı zaten sistemleri iyi kuran bir teknik direktör. Trabzonspor'da da onu yapabilir diyorum belki. Ama Fenerbahçe'de Erol, Erol Bulut sistemi oturtturamadı. E, bence bu arada Erol Bulut'u Ali Koç göndermeyecek. En azından yani ilk yarıya kadar diyelim. Çünkü ilk yarıya kadar da böyle üç dört maç kaybedilirse Erol Bulut'un gideceğini düşünüyorum. Ama şu an teknik heyetin değişeceğini e, pek düşünmüyorum diyeyim. Ali Koç onun arkasında duruyor. Ama bilmiyorum yani yani Malatyaspor üç sıfır yendi. Fenerbahçe sıfır, Malatyaspor üç ve Kadıköy'de. Hani burası buradan çıkış yok falan deniyordu ya. İşte görüyorsunuz manzarayı. Fenerbahçe tarihinde çok nadir yaşanan bir şey. Üst üste kendi evinde üç kere kaybetti. Malatya'ya kaybettin. Beşiktaş'a kaybettin ve ondan önce de kaybettin. Yani bunu artık bilemiyorum. Malatyaspor Fenerbahçe için çok şanslı bir fikstürdü aslında. Geçen hafta Denizlispor Süper Lig'in en zayıf takımlarından birisi ve Malatyaspor hani daha tam sisteme oturtmak için olan bir dönemde Fenerbahçe puan kayıpları dışında hiçbir şey yapmadı. E, taraftar artık böyle gidilmesini istemiyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, şu an kaybedilen bir şey yok. Sezonun daha başındayız. on iki hafta geçti yanlış hatırlamıyorsam. Bazı şeyler oturabilir ama Fenerbahçe'nin şu an gittiği yolun çok doğru olduğunu düşünmüyorum ben. E, Fenerbahçe e, kendi sistemi oturtturmasını gerektiğini düşünüyorum. Erol Bulut'un antrenmanı çok iyi. Yani bunu birçok kişiden duymuşsundur. Çok sert bir antrenmanı var. Ama bu antre- antrenörün işi. Yani antrenör işi derken tam teknik direktörün de bunu yapması gerekiyor ama ilk başta bir sistemin oturtturulması gerekiyor. Mesela şunu mesela diyeceksin, bilmem pas oyunu mu yapacaksın, içeriden mi gireceksin, yoksa e, Caner'le Gökhan çıkacak. Atıyorum şuradan pas verip şöyle mi bir sistemler, tiki taka mı, kontra mı? Bu tür sistemlerin oluşması gerekiyor ama biz bunu göremiyoruz. Ya Perotti gelip çalım atacak, ya Ferdi gelip çalım açacak, e, ya Caner ortalarını atacak ya da gelen şutları Altay tutacak. Başka bir şey yok yani.
Pelkas artık isyan etti. Yani Pelkas aslında bir yandan da haklı diyebiliriz. Pelkas daha iyi değerlendirilebilir. Bir de Erol Bulut Pelkas'ı kendisi istedi. Hani Pelkas ve scout, e, scouting programından gelen bir şey, bir kişi e, Yunanistan'dan P A O K'tan geldi. Ve bunu Erol Bulut kendisi istedi. Hani önceki sezondan kalan bir oyuncu veya ondan gelen, ondan önce gelen bir oyuncu değildi Pelkas. Kendisi istedi ve kendisi uygun bir şekilde oynatmıyor. Pelkas bence hani hırslı bir oyuncu. Hani o hırsı görüyoruz en azından. Maç sonrası Novak, o gülüş falan çok yanlıştı bence Novak'ın yaptığı. Yani bilemiyorum. Fenerbahçe'de şu an bazı şeyler yanlış gidiyor. Tabii hani üst üste sakatlıklar, koronavirüs falan kabul. Ama oyuncuların eksikliği doğru, ona bir şey diyemiyoruz. Ama siz zaten geniş bir takımsınız. Hani Süper Lig'deki en rahat oynayabileceğiniz geniş takım. Çünkü bu takım bugünler için kuruldu zaten. Bu takım, bu, bu geniş kadro bugünler için kuruldu. Tamam, mesela Sadık burada yetersiz olabilir. Kabul. Ama siz zaten şöyle bir şey var. Sadık, Sadık veya Tisserand veya Gökhan mesela hata yaptı. Altay da hata yaptı. İki gol yediniz. Ama siz hani Fenerbahçe olarak baskı yapmıyorsunuz. Hani Malatyaspor sizden korkmuyor. Hani yıllardır özellikle üç büyükler ve özellikle Fenerbahçe. Üstüne basıyorum. Özellikle Fenerbahçe Kadıköy'e gelen takımlar, tam taraftarlar yok ama yine de Fenerbahçe'den korkardı. Kadıköy'de. Çünkü Kadıköy'ün bir büyüsü vardı. Hani büyüsü derken böyle baskı hissederdi taraf, e, karşı takım oyuncular. Ya siz ilk başta Umut Bulut'a takviye, Umut Bulut'tan her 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 yıl gol yiyorsunuz. Geçen sene Kayseri, bu sene Malatya, yıllarca Galatasaray'dan yedi. Umut Bulut kale, Umut Bulut kariyerinde on üç kere Fenerbahçe'ye gol attı. Bu ne demek ya? Artık her gelen teknik direktör buna çözüm bulması gerekiyor. Yani buna çözüm bulması gerekiyor. Galatasaray Rizespor'u yıllar boyunca kaybetti. Ama Rizespor bir kulüp, futbolcu değil. Bak yıllarca kaybetti ve bu sene çözüm buldular. Bundan sonra Galatasaray Rize'ye rahat bir şekilde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'de artık Umut Bulut, tam adam kariyerin sonunda, belki seneye oynamayacak. Ama siz bu adama çözüm bulmazsanız artık yani bir şey diyemiyorum. Gökhan Gönül az daha kırmızı yiyordu bu maç. Yani ben itirazlar falan dedim, kesin kırmızı yedi, çıktı oyundan. E, çıkmadı.
Sadık'ı çıkardınız. Tisserand hani o yaptığı penaltı artık hani bir şey diyemiyorum o penaltıya. Ozan artık hani yapa- yapabileceği bir şey yok. Gustavo da hakeza. E, Pelkas elinden geleni yapıyor. Cisse o verdiği paslar falan felaketti zaten. E, ama Cisse'nin kalitesinden bir şey demiyorum zaten. Aslında Cisse de pasör bir oyuncu değil. Ama hani o kadar çok pas hatasını yapmasını bilemiyorum yani. E, Ferdi elinden geleni yaptı. Artık daha yapılacak bir şey yok. Erol Bulut'un hani bir şey oturtturması gerekiyor. Ben on iki haftadır Fenerbahçe'yi izliyorum. Tamam da hani işler yolunda gidiyor gibi görünüyordu her zaman. Kazandığı dönemde ama o zaman da bir sistem yoktu. Fenerbahçe'nin artık bunu oturtturması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz herkes sistem, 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 sistem. E biz niye o zaman Beşiktaş'a, Başakşehir'e, e, Başakşehir'e o kadar maç kaybetti? Neden biz hiçbirine bir şey demedik? Çünkü sistem var. Ama yani gerek oyuncu kalibresi olsun, gerek sakatlıklar olsun. Mesela Başakşehir'de sistem var ama Crivelli olmadığından, sakatlığından dolayı oynatamadı. Ve gol yollarında bazı sorunlar yaşadı. Buna bir şey demiyoruz. Yani buna bir şey demiyoruz ama elinde bir sistem yok senin. Yani arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve bir dahaki videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri e, açmayı unutmayın. Yorumlarda da fikrinizi belirtirseniz ve üstüne de şunu bunu yaparsanız e, dediğiniz hani şunu yapsan daha iyi olur, bunu yapsan daha iyi olur diyeceğiniz yorumlarda bekliyorum. Beni, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.